Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane ötesi internetsiz bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar oyun Squad Strike 4. Online'da oynanıyor, offline'da. Şimdi arkadaşlar play diyorsunuz. Sonra böyle bir yere geliyor arkadaşlar, skip diyeceksiniz. Create, buradan create no. Sonra arkadaşlar böyle basacaksınız oyuna. Sonra oyuna basıyoruz, ekliyoruz işte bu sırada deploy. Arkadaşlar oyuna başlamış oynuyoruz. Hadi bakın arkadaşlar, şurada bir şeyler var. Burada miniler var. Bot var burada arkadaşlar. Bu bana niye sıkmıyor? Çünkü daha ben ona sıkmıyorsun. Bakın arkadaşlar tam olarak burada var. Hepsi burada. Bakın kaç, kaç kill yaptığımı hala bilmiyorum. O benim adamım yoksa? Aa, öldük. Arkadaşlar yeniden canlandık. Şuradan nasıl alıyoruz sonra söyle. Arkadaşlar ben de oyunu daha yeni yükledim. Yani fazla bir şey bilmiyorum. Bunlar benim adamlar mı? İsim yazmayanlar düşmanınız arkadaşlar. İsim yazanlar sizin. Victory arkadaşlar, kazandık. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyle bir oyun. Eğer bu oyunu sevdiyseniz bu oyunu Android Oyun Club'tan yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Android Oyun Club yazın, sonra Squad Strike 4 yazın arkadaşlar. Sonra oradan oyunu rahatlıkla indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu oyunu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.